Bugün misafirim Avrupa ve Dünya Şampiyonumuz Ömer Faruk Yürür kardeşim. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın canım kardeşim?
İyiyiz hocam. Geldik buralara. Tek başımıza.
İyi, hadi bakalım. Evet, şimdi Ömer Faruk kardeşim World Combat Şampiyonası'nda değil mi? Dünya mücadele veya dövüş mü diyelim artık. Orada Suudi Arabistan'ın Riyad şehrinden canlı yayın yapıyoruz. Evet, Allah yar ve yardımcınız olsun diyelim. Öncelikle tebrik ediyorum böyle bir kotayı kazanarak orada olduğun için canım kardeşim. Evet, bu serüveni bir anlat bakalım bize.
Çok teşekkür ederim. Hocam buraya gelmeden önce 2,5 aydır kamptayız. A milli takımla birlikte. Macaristan'a hazırlanıyorduk. Burası bana şey geldi. Haberi geldi buraya gireceğimi. İlk önce böyle girmeyeceğim, gireceğim öyle şeyler oldu. Ondan sonra çok şükür buraya gelebildik. Buradayım. Hazırlandık 2,5 ay. Güzel bir kamp geçirdim. Çok teşekkür ederim buradan federasyon başkanımıza, Adnan hocamıza, diğer milli takım antrenörlerime. Onun haricinde babamla çalıştım çok. Türkiye Şampiyonası'nda ikinci oldum. Enes abim şimdi gidiyor Dünya Şampiyonası'na. Böyle geldik buraya şimdi. Dövüşeceğiz. Sonra Macaristan'a gideceğim.
Hayırlısı olsun bakalım. İşte, tabii buraya sen bir hak kazandın, ondan dolayı gidiyorsun, öyle değil mi?
Evet.
Bir kota kazandın.
Dünya ikincisi oldum Konya'da. Onun kotasıyla birlikte buraya geldim.
Bir de aynı zamanda bizim Sude Nur Aksoy da vardı galiba değil mi? O da kota tutturdu ama
O Dünya Şampiyonası'na gideceği için tercih yaptırdılar.
o evet, Ferdi ve takımla galiba o dövüşecek.
Evet.
Evet. Peki biraz anlat bize, bu tesisler nasıl, güzel mi orada gittiğin yerler?
Mükemmel bir yere geldik hocam. Hani biraz şeydim, şüpheliydim. Arabistan'a gelirim de nasıl bir yerde kalacağımı da bilmiyordum. Öyle denk geldi. Çok güzel valla. Hem Azeri arkadaşım var Hüseyin. O da burada.
Ya güzel.
Ondan sonra işte yol birazcık yordu beni. Ama geldim biraz şey yaptım, antrenman yaptım.
Oraya direkt uçak var değil mi Riyad'a?
Öyle. Yok, Mısır'a geçtim. Mısır'dan Ağrı'ya da geçtim.
Ha, Murat Mısır'dan geldin. İyi, hayırlısı olsun bakalım. Nasıl şampiyona programı Ömer'cim?
Bugün tartı vardı işte hocam. Yarın başlıyor şeylerle, alt düşük kilolarla. Cumartesi de benim maçım var. Ondan sonra bitiyor maçlar. İşte 8 kişiyiz grupta. Grup finalleri bir de finaller 4 dakika olacakmış herhalde dövüşmek için.
Öyle mi?
Hı. Onun haricinde hazırız hocam. Benim için pek bir problem değil diye düşünüyorum. Olacak da bir şey de olmaz yani.
Sen her zaman hazırsın maşallah canım.
Aile Bakalım.
Peki <clears throat> şey mi, elemeden röportaj mı yapacaklar?
Geldik.
Nasıl yapacaklar şeyi?
4-4 Pro olacak hocam.
Ha, onlar.
2-2 çıkacak. Onlarla dövüşecek işte.
Ha, ilk ikiler çapraz yapacak değil mi? O şekilde gelecekler. İyi bakalım, Allah yardımcı olsun. Hayırlısıyla bunu halledersin diye düşünüyorum.
Hallederiz hocam Allah'ın izniyle.
Buradan sonra Budapeşte'ye geçiyorsun galiba.
Buradan 22'sinde döneceğim işte. 22'si döndüğüm gibi şeye gideceğim işte. Macaristan'a gideceğim.
Evet.
Oradan da döneceğim. U21 Türkiye Şampiyonası var. Oraya gireceğim.
Macaristan'da takımda dövüşeceksin inşallah. Oldukça istim üstünde bir çalışman var. Bu istikrarlı çalışmayı neye borçluyuz?
Hocam kimisi der motivasyon ama motivasyon değil bu. Benim açımdan. Birazcık disiplin diyorum ben buna. Hem antrenman hem kendime güveniyorum. Hem kendime güvencim var. Hem de özgüvenimi antrenmanlara da geçirdiğimi düşünüyorum. O da benim başarıma büyük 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 şey yapıyor yani katkı sağlıyor.
Bir katkı sağlıyor.
Hem çok çalışmak hem doğru çalışmak diyorum ben buna. Birazcık babam, teşekkür ederim babama. Allah razı olsun ondan. Büyük yani kimi zaman hani bu antrenmanı nasıl çıkarttı, bu antrenmanı neden yapıyoruz ama ondan sonra düşünüyorum iyi ki bu antrenmanı yapmışız diyorum. Öyle gelişiyoruz işte.
Tabii şimdi Ömer Faruk kardeşimiz Sensei Aydın hocamızın öğrencisi şeyi değil mi?
Hem oraya hem İstanbul Büyükşehir'le çalışıyorum hocam.
Büyükşehir'de çalışıyorsun.
Evet.
Senin arkanda kardeşlerin de geliyor galiba, değil mi?
Seneye işte Ümitlere Emir Ali geliyor. Ondan sonra Berra da yavaş yavaş geliyorlar. Beraber zaten Türkiye şampiyonu oldular.
Ya maşallah maşallah. Dedim Aydın Hoca dedim böyle ailece şampiyon oluyorsunuz maşallah dedim. Konuştuk da. <laughs> Senin şeyini gönderdi, biyografini gönderdi maşallah. Yani biyografi A4'e sığmamış. Senin ne var? Avrupa var, dünya var değil mi şampiyonluklar? Balkan var.
2 Avrupa bir dünya şampiyonluğum var. Bir de Balkan şampiyonluğum var takımda. Bir Avrupa üçüncülüğüm var. Bir dünya ikinciliğim var. İşte Premier Lig'lerde falan oradalarda derecelerim var. Şimdi burada Allah'ın izniyle burada da olacak inşallah. Nasip olursa.
Yaş kaç?
19 hocam. Ocak ayında 20'ye gireceğiz ama şu an 19.
Maşallah. Evet, özel hayatımda neler yapıyoruz? Daha doğrusu boş vaktin var mı? Oldukça antrenmanla geçiyordur hayatın senin ama.
Hocam sadece off günleri oluyor, pazartesi günleri. O zaman sadece o da akşamları çıkıyoruz belki abilerle kafeye çıkıyoruz. Onun haricinde şey yok yani. Boş zamanım yok.
Tabii şimdi bu
Antrenmanlar aralarında çoğunlukla uyuyorum ben. Dinlenerek geçiriyorum.
ne diyorsun?
Akşamları da belki çıkıyoruz yani.
Özel bir şeyin var mı? Beslenme şeyin var mı? Yoksa her şeyi yer miyim diye modunda mısın? Nasıl?
Fazla abartmadan yiyoruz işte hocam.
Hmm.
Çok güzeldi zaten İzmir'de kamp yaptığımız yerde yemekler, kalacağımız odalar falan çok güzeldi. Onun haricinde
Değil mi? Güzel bir tesis orası değil mi? Voleybol Federasyonu galiba orası.
Atletizm Federasyonu hocam.
Atletizm Federasyonu. Ha, çok güzel. İnşallah bize de bir tesis nasip olur ya.
İnşallah hocam, bakalım.
Evet.
2028'e olimpiyatlara giremedik. Bundan sonra birazcık sıkıntı diye düşünüyorum ama üstesinden geliriz inşallah federasyon olarak.
Tabii onların lobileri uluslararası olduğu için orada biraz daha sıkıntı oluyor, yaşanıyor yani. Lobiler biraz hem politik oluyor, biraz işi çevreyle oluyor. O yüzden biraz sıkı tutmak lazım. Tabii artık o sizleri ve bizleri aştığı için devletlerin biraz olimpiyat komitesinin inisiyatifinde olan bir takım prosedürlerden dolayı. Şimdi tabii maçlardan sonra eve iş geliyor mu? Evde konuşmalar yapılıyor mu?
Evde son şeyler oluyor hocam. İşte ne eksiğimiz vardı, ne artımız vardı. Onları şey yapıyoruz, konuşuyoruz.
Maçtan sonra?
Şimdi maçtan sonra işte niye bunu yapmadın, niye bunu yapmadın diye azar yiyoruz.
Yani eve iş geliyor değil mi?
Birazcık, birazcık. Annem kızıyor bazen, niye getiriyorsunuz buraya, getirmeyin diye ama işte mecbur hocam. İyi olmak için bazen.
Ama Aydın Hoca da çok heyecanlı maşallah, böyle çok
Maçlara geliyorum, benden daha heyecanlı. Ben birazcık umursamazım diyeyim hocam öyle. Fazla şey yapmıyorum. Heyecan fazla olmuyor bende. Sadece öyle.
o biraz detaycı galiba.
Aha.
Tabii şimdi bir de sorumluluk sahibi olunca otomatikman insan hassas davranıyor. Bir de hem evladısın hem öğrencisisin.
Hı.
Onun getirmiş olduğu bir yük de var tabii sırtında, kolay değil yani.
Doğru hocam.
Peki gelecek için hedeflerimiz neler kardeşim?
Hocam şimdi gelecek için Avrupa Dünya Şampiyonluklarını biraz daha fazla şampiyonlukları daha kendime eklemek istiyorum. Ondan sonra işte ondan sonrasına bakacağız. Daha çok şeylerim var, planlar var.
Senin okul neydi?
İstanbul Aydın Üniversitesi'nde spor yöneticiliği okuyorum hocam.
Güzel.
Şampiyonluklar geldikten sonra biraz daha önümün açılacağını düşünüyorum.
Böyle hocam.
Yine sporla devam edeceksin galiba, değil mi yaşantına?
Elimizden el geldiğince.
Peki bizi izleyen sporcu kardeşlerimize tavsiyelerin nelerdir?
Bu iş motivasyon işi de değil. Disiplin, sadece disiplin işi de değil. Her zaman motivasyonunu yüksek tutup, her zaman disiplinini de yüksekte tutup bazen dinlenmesi gereken yerde dinlenmek gerekiyor. Gerçekten çok gerekli bu. Bazen kendimizi çekeceğimiz yere iyi bilmemiz gerekiyor. O zamanlar hocalarımızla konuşuruz, ederiz. Onun haricinde antrenmanlarımızı bütün antrenörlerin çok iyi yaptığını düşünüyorum zaten. Böyle yani hocam. Sadece disiplinle motivasyonla değil. Sadece yoluna odaklanmak gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra zaten başarılar akıyor geliyor yani.
Biraz da inanmak değil mi?
Hı hı.
Hayal kurar mısın hayal?
Hayal fazla kurmam hocam. Ben düşünüyorum çoğunlukla. Küçüklüğümden beri buralarda olacağımı düşünüyordum zaten. Biliyordum da zaten buralara gelebileceğimi, geleceğimi. Çocukluğumdan beri yani A milli takıma çıkacağımı biliyordum. Öyle yani hocam. Fazla şey yok yani. Ben de hayal yok yani. Direkt sadece gerçekleşeceğini biliyorum.
Yani.
Babamla konuşuyoruz, şey yapıyorum. Onun haricinde zaten yani yaparım diye düşünüyorum. Yapıyorum da çok şükür. El verdiğimce inşallah ülkemin, bayrağımın her yere dalgalanması için mücadele edeceğim. Altınlar için mücadele edeceğim.
Koyduğum hedefe doğru dört nala gidiyoruz diyorsun, değil mi?
Hı hı. İnşallah, inşallah.
Peki yenme ve yenilme desem ne dersin? Nasıl bir duygu? İkisi de muhakkak yaşıyorsun ikisini de. Her sporcu yaşar.
Hı hı. Yenmek güzel, yenilmek gerekiyor hocam. Yenilmek gerek. Ben 4 maçtır ikinci oluyorum. İkinciliklerim beni pişirdiğini düşünüyorum ileriye doğru. Çünkü yaşım genç. 19 yaşındayım. Premier Lig'de ikinci oldum. Serie A'larda ikinci oldum. Türkiye Şampiyonası'nda da ikinci oldum. Bunlar beni daha çok ileri itiyor. Şimdi birinci olsam biraz şey olurum diye düşünüyordum. Ama inşallah şimdi daha iyiyim, daha hazırım. Hem mentalite açısından hem fizik açısından. Şampiyonluklar beni bekliyor Allah'ın izniyle. Bundan sonra.
Yenilen insan bir şeyler öğrenir diye benim bir tezim var. Katılır mısın?
Doğru, çok doğru hocam.
Çünkü şampiyon olduğun zaman hatalarını görmezsin. Yenildiğin zaman da o hatalar biraz daha seni sağlamlaştırır. Çıktığın yola daha sağlam ve temel adımlarla gidersin. Öyle değil mi?
Öyle hocam.
Evet. Seni zorlayan rakipler kimler?
Şimdi burada İtalyan var. İtalyan'ın dışında işte tek sporcu yok yani. Bir İtalyan Devo var. Onunla kapışırım diye düşünüyorum. Onun da üstesinden gelirim diye düşünüyorum.
Maşallah. Böyle uğrun var mı maça çıkarken?
Yok hocam. 7 besmelemi çekerim, öyle çekerim çoğunlukla.
İyi, hadi bakalım. Peki ben seni fazla tutmayayım. Yarın da maça çıkacaksın. Sana başarılar diliyorum kardeşim.
Çok teşekkür ederim hocam.
Allah'a emanet ol. Bir arzun, bir isteğin varsa söyle. Buradan da bir mesaj vermek istiyorsan camiamıza, ülkemize onu da alalım. Ondan sonra sana iyi günler dileyim.
Anneme çok teşekkür ederim buradan önce. Ondan sonra bütün Türkiye Federasyonumuza çok teşekkür ederim desteklerinden dolayı. Herkes kendine iyi baksın. Güzel bak.
Aydın Hoca'ya da teşekkür et ya. Bak sana selam söylüyor. <laughs>
Baba seni çok seviyorum. Kendine iyi bak. Fazla heyecanlanma. Oğlum başaracak inşallah.
Peki kardeşim, Allah yar ve yardımcın olsun diyorum. Kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet ol kardeşim.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Kolay gelsin. Evet, büyük bir kariyer. Yaş 19. Bugün Sensei Aydın Hocam gönderdi CV'sini maşallah. İki tane A4 ebadında dolduracak şekilde bir başarı grafiği var. Ömer kardeşimizin, Ömer Faruk Yürür'ün, ona da başarılar diliyoruz. Bir kota kazanarak oraya gitti. Ülkemizde iki tane sporcu oraya hak kazanmıştı. Evet, Ömer kardeşimize buradan başarılar diliyoruz. Buradan sonra döndükten sonra da inşallah Budapeşte'ye gelecek. Ayağının tozuyla diyelim. Orada da takım komitede ülkemizi temsil edecek. Evet, bizi evlerinize, dojonuza misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. İyi akşamlar. Olsun.